Kısır koyunları çıkardık. Güneş de çıktı. Şimdi burada biraz oyalandıktan sonra otlatmaya doğru götüreceğiz. Kısır koyunlarımızın keyfi yerinde. Alo! Keklik sesleri, kuş sesleri, cıvıltıları maşallah sabah sabah kulağa çok hoş geliyor, tatlı geliyor. Sabah sabah güvercinler de bizim koyuna saman ot verdiğimiz yere gelmişler. Bu aralar misafirlerimiz çok. Kargalar, güvercin, keklik, <clears throat> siyah küçük kuşlar. Sürüyü otlatmaya çıkardık. Dişi köpeğimiz sürünün ön tarafında. Bizim erkek köpek de, iki erkek köpek de ilçede kızana gelen dişi köpekler olduğu için ilçeye gittiler. Eyo! Bugün birkaç arkadaş gelecek. Onlarla beraber köpekleri getirmelerini istedik. Hey! Güzel bir hava. Gökyüzünde bulut yok. Bugün de sıcak olacak. Meteorolojiye göre hatta bugün dünden daha sıcak olacak. Bu şekilde günümüze başladık.
Sürüyü hemen köyün tepesinin arka kısmına getirdik. Şu an burada otluyor. <clears throat> Ben de hemen üst tarafındayım. Demin dişi köpeğimiz burada koku aldı galiba. Sürekli hareket halindeydi. Birkaç ses çıkardım. Artık ne gördüyse, neyin kokusunu aldıysa bilmiyorum. Belli bir süre havladıktan sonra, bir de sürünün ön tarafında ilerledikten sonra tekrar geri geldi. O da hemen şurada benim hizamda, karşıda sürünün ön tarafında bölge kontrolü yapıyor. Sürüyü köyün tepesinin güney kısmına getirdik. Burada yamaçta otu güzel. Sürümüz de şöyle dağılmış. Hemen bu da tepenin zirve kısmı. Kuzular da şöyle dağılmış. Hemen alt tarafımızda köy. Burada biraz oyaladıktan sonra köyün arka kısmına doğru götüreceğim. Burası da bizim köyümüz. Hemen Salih abinin köyü şu çatılı görünen kısım. Bizimkisi de hemen şöyle sol tarafta. Cemal amca herhalde kuzularla ilgileniyor. Çünkü görünmüyor. Şu an köydeki kar durumu şu şekil. Artık köyün içinde pek kar kalmadı. Havalar çünkü çok sıcak, aşırı. Yani mevsimine göre çok aşırı bir sıcak var.
Sürüyü şu anda köyün üst tarafına doğru yönlendirdim. Şu üstlerde biraz güzel olması lazım. Buradan da Yavru Dere'nin üst tarafına gireceğim. Bu şekilde yine devam edeceğiz. Bizim bir tane koyun küme koymuştuk. Eski bir küme. O da çökmüş. Sürüye şimdi katıldı. Kuzusuyla beraber. Bu da sürünün içinde. Artık yavaş yavaş yeşillik kendini gösteriyor. Sürü de şu anda burada suyunu içiyor. Bir taraftan da otluyor. Heyo! Kuzu da annesini emiyor. Şu an sürünün içinde tek bir kuzu var. Diğerleri evde. Kuzularımız da doydu. Belli kısmı dinlenme molasında. Burada dere yatağında karın erimesiyle şu dere yatağında su akıyor. Sularını da içtiler. Belli kısmı şöyle yayılmış otluyor. Diğer kısım dinlenme aşamasında.
Sürüyü Nealattin'in üst tarafında boğaz kısmına götürdüm. En üst kısımda. Şu anda burada dağılmış otluyor. Havada sıcak. Öğle vakti. Kendine güzel güzel otluyor. Karlar da eriyor. Dere yatakları da artık sularla dolup taşıyor. Çünkü artık havalar gerçekten sıcak.
Şu an Nalati'nin en üst kısmındayız. Tam zirve civarında sürümüz artık iyice yayılmış. <clears throat> Hafif bir rüzgar esiyor. Sıcaklık da etkisini bayağı düşürdü. Koyunlar da güzel güzel otluyor. Akşam üzeri şu anda hava sıcaklığı hala etkisini gösteriyor. Öğle vakti biraz rüzgar vardı. Şu anda o rüzgar da bayağı hafifledi. Sıcaklık arttı. Sürümüz de burada. Yüksek otlar var. Orada ot yiyor. Bir kısmı da doymuş, dinleniyor. Artık yavaş yavaş sürüyü de köye doğru yönünü çevireceğim. Çünkü saat de ilerledi bayağı. Bugün koyunlar iyi doydu.
Ay bugün hala gökyüzünde. Koyunlar da doydu. Dinlenme safhasına geçtiler. Biraz dinlendikten sonra artık yavaş yavaş köye doğru götüreceğim. Bir kısmı da hala otluyor. Hava da güzel. Kuş cıvıltıları. Artık baharın havası kendini iyice hissettirmeye başladı. Bir taraftan yeşillik, bir taraftan suların sesi insana huzur veriyor. Sürünün yönünü yavaş yavaş artık köye doğru yönlendirdim. Çünkü güneş de baya bir etkisini kaybetti. Havalar soğumaya başladı. Akşam da yaklaştı. Sürü bu şekilde yaya yaya köye doğru yavaş yavaş götürüyorum. Sürüyü artık yavaş yavaş eve doğru götürüyoruz. Bu aralar saat 4-4.30 arası götürüyoruz. Şu anda saat de 4'e geliyor. Gidene kadar 4.30'u bulur.
Bugünün de yavaş yavaş sonuna geldik. Çünkü koyunlar şu anda susamış. Köyün içindeki çeşmeye de götüreceğiz. Orada suladıktan sonra köme koyacağız. Tavukların da keyifleri yerinde. İyi doydular tabi. Bu koyun da kuzusunu arıyor. Sürünün içinde kaybetti. Ama kuzusu da sürünün ön tarafında. Artık köye giriş yapmak üzereyim. Bizim köyüm de gözüktü. Kuzu da annesini arıyor. Sürüyü sulamaya getirdik. Suladıktan sonra da benim şu arkadakileri biraz öne doğru getirip sulamam lazım. Onlar öyle orada durdu. Su içmeden geri gidecekler.